Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün lahana sarması tarifi vereceğim. Lahanamı kesmekle başlıyorum. Şimdi şöyle orta göbeğini önceden bir çıkarıyorum. Şöyle çıkardım. Şimdi biraz daha şu sert yerlerini de alıyorum. Şimdi arkadaşlar şunu bu şekilde keserseniz daha çok sarmanız çıkıyor arkadaşlar. Şimdi böyle kat kat haşlamaya alacağım. Hemen birinci şu ince yerlerini alıyorum. Bunları turşuya ya da salataya kullanabilirsiniz. Ben genelde altına kullanıyorum sarmamın. Şimdi haşlamaya alıyorum arkadaşlar. Şöyle orta göbeklerini alalım. Çünkü bunlar sarılmıyor. Şöyle 5-10 dakika fazla değil. Biraz da tuz atalım. Üzerine haşlanana kadar, hafif bir yumuşayana kadar bekleteceğim. Buraya iki baş soğanımı güzelce ince ince kıydım. Üzerine biraz tuz atıp bir kaşık kadar şöyle bunu güzelce ezilene kadar elimle biraz yoğuracağım. İçinde diri diri olmasın diye biraz tuzla öldürmemiz lazım. Ben çiğden yapıyorum çünkü içini. Güzel öldürdüğümüz soğanın üzerine şöyle yarım kilo kıymamız var. Şimdi biraz da soğanın ikisini harmanlayalım.
Şimdi 2 su bardağı pirincim var. Onu da katıp 2 tane rendelediğim domates var. Siz isterseniz kullanmayabilirsiniz. Ama güzel olduğu için ben kullanıyorum. Burada bir yemek kaşığı tatlı biberim var. Bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da nane attım arkadaşlar. İsteğe göre siz eksik ya da fazla kullanabilirsiniz. Tamamen damak zevkinize göre. Güzelce harmanlıyoruz arkadaşlar. Köfte yoğuru gibi. Bir yemek kaşığı da salçamız var. Bir tutam da üzerine maydanoz doğruyorum. Biz maydanozu sevdiğimiz için doğruyoruz. İstemezseniz doğramayabilirsiniz. Şimdi güzel bunlarla da harmanlıyorum. Ondan sonra sarma işlemine geçeceğim. Ben biraz da yağ ekledim. Bir yarım çay bardağı kadar. Kıymanız yağlıysa eklemeyebilirsiniz arkadaşlar. Evet. İç harcımız oldu. Biraz bekleteceğim. Lahanamız haşlanana kadar. Lahanalarımızın hepsini haşladık. Son lahanalarımızı da alıyoruz. Evet, güzel. Fazla haşlamıyorum arkadaşlar ben. Çünkü biraz da pişeceği için ben bir de susuz pişiriyorum. Tamamen sıfır susuz. O yüzden fazla haşlamıyorum. Evet, şimdi sarma işlemine geçiyorum. Ben şöyle ikiye bölüyorum. Şöyle küçük küçük. İsterseniz uzun da yapabilirsiniz ama böyle birer lokmalık olsun diye küçük küçük sarıyorum.
Evet arkadaşlar, lahanamı güzelce sardım. Şimdi üzerine 2 yemek kaşığı tereyağımı koyup ocağıma alıyorum. Ben bunu susuz pişiriyorum arkadaşlar. Bunu ocağıma aldım. Şimdi bu suyunu salacak. Kendi suyunu çekene kadar pişireceğim. Arkadaşlar, üzerindeki yağlar erimiş. Kendi suyunu güzelce salmış. Tekrar bu suyu tekrar çekene kadar pişireceğim. En son salçalı suyunu katarım. Arkadaşlar, 2 yemek kaşığı yağ aldım tavama. Bir kaşık da salça. Şimdi üzerine kavurup dökeceğim. Ben bunu tamamen susuz pişireceğim. Şöyle suyunu göstereyim. Hala bak, kendi suyunu çekmedi. Biraz da salçalısını döktükten sonra kendisi çekecek. Az bir şey su ekleyeceğim. Tamamen susuz pişirdim arkadaşlar bunu. İnanın çok lezzetli oluyor. Şöyle ocağıma alayım. Kendi suyunu çekip kendi suyunu pişiyor arkadaşlar. Çok da lezzetli oluyor. Şöyle kendi suyunu, bakın kalıp gibi, ne dağılma ne kenarlarından çıkma işi olmadı arkadaşlar. Biraz daha pişireceğim böyle. Evet arkadaşlar, sarmamız pişti. Şimdi servis tabağıma alıyorum. Çok da güzel pişmiş, lokum gibi. Bakın arkadaşlar, tamamen susuz pişirdim ve hiç dağılma, kenarlarından çıkma olmadı. Kalem gibi de güzelce pişmiş. Deneyenlere, yiyenlere afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız.